O zavallı bir memur değil. Çok iyi bir aileye mensup, çok zeki bir çocuk. Yakında buraya geliyor, komiser olarak.
Bak, eğer burada üzerine çiçek düşerse bunun anlamı canım, hayat arkadaşınla tanışacaksın demektir.
Kör müsün sen? Hey! Nereye kaçıyorsun?
Virat. Geri döneceğim de.
Geri döneceğim.
Bildiğiniz gibi Bay Joshi'nin kızı Bayan Sai Joshi tıp sınavında birinci oldu.
Bittiyse eğilir misiniz?
Çelenk takmak için.
Sözüm Var Sevdaya ilk bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.